Eh, güzel bir konuk. Ya dur, çok güzel bir konuk anneciğim, çok güzel. Tamam, sekizde evdeyiz.
Tamam oğlum, bekliyoruz.
Hadi bakalım. Hoppa, yatıyoruz. Bütün gün uyuyacaksın. Seni gelip yedide alacağım.
Zühre Hanım, Ural Bey'e söyleyin akşam sekizde evde olsun. Baran yemeğe gelecek.
Tabii Kumru Hanım, söylerim. Kesin geliyor mu Baran? Geçen günküne benzemesin. Peki, tamam.
Doruk, dinle, ben hala memleketteyim.
İyi.
Bu hafta sonu planımız yatar.
Aman oğlum isabet. Ben de New York'tayım. İşim uzadı biraz.
Bana ne zaman haber vermeyi düşünüyordun?
<laughs> Ulan ne zaman söylediğin zamanda geldin ki lan sen de. Ben bir hafta sonra dönüyorum. O zaman buluşuruz. Dert değil, bana leblebi getir. İki torba, tamam mı? <laughs> Şş, bana bak. Niye uzadı ki senin işin? Sen takılmazdın fazla. Bir şey mi oldu? Aile maile tamam mı? Eksik fazla bir durum yok değil mi?
Eksik yok da belki fazla olabilir. Bir kızla tanıştım. Bu akşam yemeğe götürüyorum bizimkileri.
Oo.
Hadi abi beni meşgul etme, sonra anlatırım. Görüşürüz.
See you. Bye.
Sen hakikaten çok zenginsin ha.
<laughs> Annem zengin. Bu arazi anneme dedemden kalmış.
Bütün bu evler annenin o zaman.
Bazıları. Bak şu evleri satmadı. Şurada da ablamlar oturuyor. Öbür taraftakini de ben evlenince otururum diye bana ayırmış.
Baran. Ben gelmiyorum.
Saçmalama. Dur. Havin. Havin dur. Gel buraya.
Ya bırak beni.
Bırak! Ya!
Her şey hazır mı?
Evet efendim.
Evet efendim.
Kimmiş bu Baran'ın getirdiği misafir Kumru?
Bilmiyorum, gelince görürsün.
Neredesiniz Selen? Aa, nesi var? Çok mu ateşli? Dur dur, anneni veriyorum.
Ne oldu, oğlan mı ateşlendi? Kaç ateşi? Ben yemekten sonra uğrar bakarım. Tamam, Baran'ı da getiririm. Hah, şimdi geldi.
Buyurun, hoş geldiniz. Hiç elimi melimi öpme, küsüm ben sana.
Ay o zaman bir yanak ver bana. Ben senin gönlünü almasını bilirim.
Deli çocuk.
Canım hoş geldin. Arkadaşın nerede?
Ee,